Herkese selamlar. Ucuzcu Enginar'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu sefer fark edebileceğiniz gibi tek bir ürün değil, 3 tane ürün inceleyeceğiz. Çünkü baktığım zaman bu haftaki A101 kataloğunda birden fazla ilgi çeken ürün vardı. Ben de gitmişken sadece aslında normalde sese duyarlı LED ambiyans aydınlatması almayı düşünürken onunla beraber büyük boy bir tane mousepad, bir tane de daha çok içerik üretenler, video çekenlerin işine yarayabilecek bir ring light, yani işte yuvarlak ışık satın aldım. İsterseniz vakit kaybetmeden ürünleri kaç liraya satıyorlar ve bize sunduğu özellikler nasılmış beraber bakalım. Öncelikle fiyatlarla başlayalım arkadaşlar. Bahsettiğim 3 ürün de zaten Piranha'nın sese duyarlı LED ambiyans aydınlatması. Baktığım zaman 49 lira 95 kuruş, yani düzleyecek olursak 50 TL. Ring light yine Piranha'nın 60 TL, mousepad de 25 TL. Şu ikisi özellikle fiyat performans olarak oldukça iyi olabilir. Dilerseniz kolay olanla mousepad'le başlayalım. Zaten bahsetmiş olduğum sese duyarlı LED ambiyans aydınlatmayı monitörüme uygulamayı deneyeceğiz. O birazcık o yüzden daha uzun sürecektir. O yüzden mousepad'le başlayalım. Ürünün kutusunda mega size 30 x 70 santim demiş. Yani 70 santim genişliğinde, uzunluğun 30 santimde uzunluğunda şöyle devasa bir mousepad ki benim bu çekim masasının bile şöyle yapsam neredeyse yarıdan fazlasını kapladı. Ben böyle büyük oyuncu mousepad'lerini seviyorum çünkü hani büyük bir alanı kaplıyor. Siz de rahat rahat mouse hareket ettiriyorsunuz. Özellikle böyle rekabetçi oyunlar falan çok oynuyorsanız. Bir hemen mouse'umu getireyim. Bir de onun üzerindeki hissiyatı nasılmış ona bakalım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? 25 liraya canavar gibi mousepad. Şu an mouse'umu üstüne koydum ve çok rahatlıkla iyi bir şekilde, yani hem kontrollü hem de güzel kayan bir şekilde kullanabiliyorum. Büyük boyutlu olması ve dediğim gibi bu kumaş yüzeyin şu anda benim faremde gayet iyi bir deneyim sunması açısından eğer bir mousepad'e ihtiyacınız varsa 25 liralık fiyatıyla oldukça güzel olacaktır. Bu arada mousepad'in altı da şöyle arkadaşlar, kaymamasını engellemek adına böyle kauçuğumsu bir malzemeden üretmişler. Bunu böyle masanıza koyduğunuzda hani en azından çekmediğiniz takdirde kendi kendine çok kaymayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında dış taraflarda da böyle bir kumaş detayı yapmışlar. Gaming Professional yazıyor benim aldığım modelde ama sanırım bu mousepad'in farklı modelleri de var. Benimkinde böyle işte silahlı askerler tadında bir metro oyunuymuşçasına bir burada böyle bir duvar kağıdı gibi bir şey var ama önemli olan zaten görüntüsünden ziyade bence sunduğu 25 liraya benden okey aldı. Evet, gelelim Yeni YouTuber ve Instagrammerlarımızın kullanabileceği LED ışıklı standa. Bunun için bir de akıllı telefon tutacağı varmış ışıkla beraber cihazın içerisinde. Kutuyu açtığınızda arkadaşlar ana parça olarak böyle altı klipsli ve birazcık da ağırca bir böyle ikili bir sistem çıkıyor. İkili sistemin bir ucunda zaten sabit olarak ring light'ımız var. Diğer ucunda da yine kutudan çıkan şu telefon aparatını bağlayıp üzerine telefon yerleştirdiğimiz bir stand yeri var. Ben hemen bunu da takayım. Şimdi bu ürünü takıp deneyeceğiz ama ondan önce şöyle bir kontrolcüsü var. Aç kapat. Sanıyorum ki ışığı değiştir, tonunu değiştir ve artı eksi olmak üzere şiddetini ayarlayabileceğimiz bir kontrolcü. Bu arada ucu USB, gördüğünüz gibi USB tip A ve kutu içerisinden herhangi bir adaptör vesaire çıkmıyor. Bunu ya bir bilgisayara bağlayarak gücünü oradan alacaksınız ya da evinizdeki USB girişi olan herhangi bir şarj adaptörüne bağlayarak yapabilirsiniz. Ben şimdi buradaki benim şarj adaptörlerimden birine takacağım ama öncelikle şu masaya bir tutturalım. Benim masamın şu kısmı birazcık kalın arkadaşlar. O yüzden olacak mı merak ediyorum. Evet, vallahi güzel bir şekilde lüp diye oturdu. Buradan bunu kendi isteğinize göre artık nasıl bir masanız, nasıl bir ışık vermek istiyorsanız bunu böyle. Buraya da telefonumuzu koyalım. Evet, buraya telefonumu koydum. Işığı şöyle kendime çevirdim. Şöyle. Aslında bunu sadece böyle YouTube'a veya işte Instagram'a içerik üretmek için değil, canlı yayın falan yapıyorsanız ya da konferans olarak insanlarla toplantılara katılıyorsanız o zaman da işe yarayabilir gibi görünüyor. Ben şimdi şunun bir fişine takayım, bir de performansına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar fişini taktıktan sonra çalıştı. Buradaki biraz daha sarı bir ışık vermek istiyorsanız o değiştirme tuşuna bastığınızda böyle oluyor. Daha böyle mavimsi bir beyaz ve yine beyaz ve sarının tonları olmak üzere 3 farklı tonu var. Şöyle bir daha göstereyim şöyle yakına göre. Gerçi benim şimdi stüdyo işi olduğu için çok belli olmayabilir ama böyle arttırıp azalttığımızda ne kadar oluyor? Şimdi şu an bu sonda zaten parlaklık olarak kısıyorum. Bayağı bir 6-7 kademe falan tekrar arttırayım. Böyle kendi isteğinize göre arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bir ihtiyaç ürünü, eğer video çekiyorsanız ayrıca böyle hem telefonumu tutayım hem Bana ışık olsun diyen bir standınız varsa ne kadar uzun ömürlüdür, malzeme kalitesi çok hani güven veriyor mu açıkçası vermiyor ama 3 üründe uygun fiyatlı ürünler olduğu için malzeme kalitesi gibi konuları sanıyorum ki birazcık daha hoş görebiliriz. Şimdi gelelim aslında benim bu videoyu asıl çekme amacım olan sese duyarlı LED ambiyans aydınlatmaya. Önce bir kutu içeriğine bakalım. Ardından benim monitörlerden birine bakalım nasıl yapacağız. Kutu üzerinde uzaktan kumandası olduğu, yapışkan bir LED ile geldiği, dış sese duyarlı olduğu ve 5 volt 2.1 amperlik bir güç desteklediği belirtilmiş. Burada yeşilden kırmızıya, işte mordan sarıya farklı renklerde ambiyans ışığı oluşturabileceğinizi belirtmiş. Beni zaten biliyorsunuz odamda aydınlatma kullanmayı seviyorum. Yeni odaya geçtiğimde sağ olsunlar Philips'ten Hue seti gönderdikleri için hemen hemen bütün odayı Hue setiyle donatmıştım. Şimdi ürünümüzün içerisinden bir tane normal bizim alıştığımız bu LED şeritlerle birlikte gelen bir kumanda var. Burada hem farklı renkleri hem de ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Onun dışında şöyle 4 parça birbirinden farklı ve şöyle bir kontrolcüyle birlikte LED şeritlerimiz geliyor. Bunların arkasında yapışkanlar var. Yapışkanları çıkartıp şu kabloyu da çözdükten sonra uygun bir şekilde monitörümüze veya isterseniz televizyonunuza yapıştırabiliyorsunuz. Burada da hemen bunun güç bağlantısı var. Buradaki adaptöre takacağım. Diğer ucunu bir şarj adaptörüne bağlayıp gücü vereceğim. Şimdi isterseniz ben monitörü bir bu masama alayım. Beraber uygulayalım. Ondan sonra nasıl görünüyor, nasıl oluyor ve videoyu bitiririz. Şimdi arkadaşlar elimizde şöyle görebileceğiniz gibi tanesi 22 santim olan 4 tane LED şerit var. Bunları arkasındaki yapışkanları sökerek böyle monitörümün üzerine, yanlarına ve alt kısmına konumlandıracağım. Burada felaket bir 4 ayrı parça olduğu için gördüğünüz gibi kablo karmaşası var. Valla bana soracak olursanız evet ürün ucuz ama internette benim daha önce oturduğum masaya yaptığım gibi böyle 70 liraya şerit bile alıp tek bir seferde tek bir kabloyla kotarmak bana daha mantıklı geldi ama ya böyle <clears throat> hazır alayım ben onu hani kesmekle ne bileyim bir şeylerle uğraşamam diyorsanız ki çok basit bir şeydir aslında, yine de siz bilirsiniz ama durum bu şekilde. Ben şimdi bu şerit ledlerin tek tek arkalarında gördüğünüz gibi yapışkanlar var. Onları söküp bağlayacağım. Bakalım nasıl performans gösterecek. Evet, görebildiğiniz gibi gerekli elektriği de kendisine verdikten sonra şöyle kumanda yardımıyla bunu kontrol edebiliyorum. Valla bana LED'in parlaklığı gayet güzel geldi şu anda. Hemen bir kısarak En kısa bu arkadaşlar. Bir de en böyle hani bitti diyor daha. Yükselttiğinizde de en yükseği bu diyor. Buradan sarı, turuncu, açık mavi, mor, beyaz, koyu mavi, yeşil, kırmızı yapıp kapatıp açıp böyle kontrol edebiliyor musunuz? Şimdi bu sese duyarlı olayı, ses 1, 2, burada kumandada sesle ilgili böyle 1, 2, 3, 4 diye bir şeyler var ama ses, ses, ses. Evet. <laughs> Konuştukça böyle ışığını yakabiliyor arkadaşlar. Yani tam ne işinize yarar bilmiyorum. Bence düz LED görevi daha işlevsel ama hani duyduğu sese göre böyle gördüğünüz gibi ses duydukça kendisini yakıyor. Ses. Bu arada ses duyunca ne yapacağı ile ilgili 4 farklı mod var aşağıda. Oradan seçebiliyorsunuz ya da direkt böyle bence tek renk düz kullanmak, maceraya girmemek daha güzel. Şimdi ben monitörümü tekrardan bu kurulumla birlikte olduğu yere bir koyayım. Duvarıma nasıl yansıyor, güzel görünüyor mu? Bir de ona bakalım. Ondan sonra zaten videoyu bitiririz. Arkadaşlar farkı şöyle göstereyim. Sol tarafta ben şimdi masamdaki aydınlatmaları kapattım ve monitörün de RGB'si yanmıyor. Sağ tarafta da görebileceğiniz gibi az önceki ikinci monitörüme bağladığım Piranha'nın ledleri duvara ve benim enginar grafitisine bu şekilde vuruyor. Aslında yani bir oda ambiyansı yapmak istiyorsanız böyle monitörün arkasına veya işte bir televizyona vesaire de masaya konumlandırarak yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim tavsiyem, eğer böyle hazır bir sisteme ihtiyacınız yoksa şerit LED alarak istediğiniz boyda tek bir kabloyla da bu işi kurtarabilirsiniz. Bence hani evet pratik ama daha iyisi fiyat performans olarak ve işlevsellik olarak bence internette LED şerit olarak aratırsanız bulunuyor ama hani kurduğunuzda da nasıl göründüğünü göstereyim istedim.